Arkadaşlar şu anda Go Bus'ın içindeyiz. Kahire'ye geldik sayılır. Giza'ya doğru ilerliyoruz. Otobüs iki katlı. Biz şu anda ikinci kattayız. on yedi on sekiz numaralı koltuğu alırsanız şurası. Biz yirmi üç yirmi dördü aldık. Otobüste bu şekilde ekranlar var. Gayet güzel. Konforlu bir yolculukla geldik. Arkadaşlar şu anda Kahire'deyiz. Otelimiz gördüğünüz gibi piramit manzaralı. Şöyle büyütmeye çalışalım. Şurada da hilal şeklinde ay var. Manzara gayet güzel. Otelimiz de şöyle. Otelimizin diğer cephesi de bu şekilde. Bahçesini çekelim. Şurada fazla belli değil ama bir masa ve iki sandalye var. Bahçesinin ön tarafı da bu şekilde. Giza bölgesinde. Giza bölgesi çok iyi bir bölge değil. Biraz koku var. Kahire'nin geri kalmış bölgesi. Ama piramitler burada. Şimdi bugün yeni geldiğimiz için bugün biraz dinlenerek geçti. Yarın Mısır piramitlerini, Büyük Mısır Müzesi'ni ve Mısır merkezi, daha doğrusu Kahire merkezi göreceğiz bakalım. Güzel bir gün bizi bekliyor. Manzara gayet güzel. Arkadaşlar merhaba. Şu anda Kahire'deki ilk turumuza gitmek için Mustafa kardeşimiz bizi aldı. Bugün Kahire Müzesi, piramitler ve bir iki yere daha uğrayacağız. Bakalım, umarım memnun kalırız. Hava şu anda çok sıcak. Sabah saatleri olmasına rağmen aracımızda klima açık. Güzel bir güne başladık bakalım. Arkadaşlar şu anda Büyük Mısır Müzesi'ne giriş yaptık. Karşımızda Nil Kartun mu? Otel var. Geceliği sezonda beş yüz dolarmış. Rehber öyle söyledi.
Onun dışında burada çay kahve içme yerleri var. İçeride muhtemelen çekim yapamayacağız. İzlediğim videolardan öyle görmüştüm. Karşıda da Hilton var. Hilton'un manzarası da muhteşem diyebiliyorum. Hemen karşısında Nil Nehri var. Ve Mısır Müzesi'nde bunlar satılık mı? Tam bilmiyorum. Orijinal mi? Böyle ürünler var. Bunları gösterelim en azından. Mısır Müzesi ile ilgili bir şeyler olsun. İçeride bizi Türkçe rehber karşılayacak. Türkçe olarak anlatacak. Şunlar çok renkleri özellikle hoşuma gitti. Şöyle gösterelim. Rehberimizi bekliyoruz.
Müzede biniyoruz. Ee, burada bir saat işte e, müzede geçireceğiz. Ondan sonra direkt e, Nil gezisine gideceğiz. E, şimdi herkeste bilet ve e, kulaklık var, değil mi?
Var. Yallah Habibi. Arkadaşlar müzeye giriyoruz şu anda. Arkadaşlar Mısır Müzesi'ne girdik. Oo, heykellere bak. Temiz. Tamam Habibi. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, rehberimizi takip ediyoruz. Yallah Habibi dedi rehber. Gerçekten eserler muhteşem.
Tamam habibi. Burada bütün iskele sultan ayak heykeli. Ayak heykeli. Öncelikle bacaklara bak. Bacaklara bak. Yani mesela bana bak habibi. Bana bak. Böyle bacaklar mesafede ne demek? Demek Tanrı heykeli. Yani Mumya gibi. Tamam. Ama böyle bacaklar küçük mesafe var. Demek bayan heykeli, kadın heykeli. Ama böyle bacaklar büyük mesafe var, büyük mesafe var. Ne demek? Erkek heykeli.
Hmm.
Kolay, Tanrı, kadın, erkek. Bana göster, birlikte. Tanrı, kadın, erkek.
Kadın, erkek.
Hayır, tekrar. Tanrı, kadın, erkek.
Tanrı, kadın, erkek.
Hayır, tekrar. Tanrı, kadın, erkek.
Tanrı, kadın, erkek.
Hayır, neden? Sol ayak.
Ya.
<laughs> Sol. Tanrı, kadın, erkek.
Evet.
Aferin. Yani bu erkek. Yani mesela bu heykeli erkek mi değil mi? Bu erkek.
Erkek.
Şimdi soru ne? Bu erkek firavun mi değil mi? Firavun ne demek? Kral. Kral. Bu kral mi değil mi? Bu erkek ama bu kral mi değil mi? Paşa var. Paşa var.
Paşa.
Taçı var. Bir sahte sakal demek firavun, kral.
Hmm.
Sakal değil, normal erkek, normal insan.
Hmm.
Yani bu firavun, bu firavun, bu öğretmen, normal insan.
Normal.
Sakal değil, kral değil. Tamam habibi. Bu ikinci Ramses firavun. Kralın isim nerede? Burada.
Hmm.
Bu ne? Bu adı kartuş. Kralın isim içinde. Yani eski Mısır değil. Adı ne? Hieroglif. Hieroglif. Tamam? Yani mesela Türk alfabesinde kaç harf var?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz harf. Evet ama hieroglif otuz iki harf.
Oo.
Hepsi hieroglif alfabesi resimler, şekiller. Yani insanlar gibi, hayvanlar gibi, kuşlar gibi. Yani mesela kuş, kartal, ahar, baykuş, mihar, Nil Nehri, Nil Nehri, mihar. Kaç harf var? otuz iki harf var. Tamam habibi? Yalla hadi. Arkadaşlar bu ne? Lütfen. Ha? Aferin, Mısır parası, aferin.
Mısır parası.
Gümüş para, altın. Ama bunlar kim? Tahmin. Abdülaziz, Abdülhamid kim?
Osmanlı.
Bu Osmanlı paşalar. Tamam?
Osmanlı.
Osmanlı paşalar.
Osmanlı paşaları.
Mısır'da kaç paşa var? On beş. Bir ay.
on beş.
Aynı ay. Muhammed Ali ailesi.
Beş Paşa, sonra beş Paşa. Birinci Beş Paşa Mehmet Ali, İbrahim, birinci Abbas, ikinci Abbas Said. Sonra İsmail, Tevfik, Hüseyin, Fuad ve Faruk. Birinci Paşa Mehmet Ali Paşa. Son Paşa Faruk Paşa. Çok zengin ve meşhur aile şu anda. Nerede? Şu anda. Nerede? İskenderiye var. Yani İskenderiye büyük Osmanlı sarayı var. Tamam habibi? Arkadaşlar burada iki dakika fotoğraf sonra grup fotoğraf.
Okey. İki dakika sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar burada mumya, lama ahşap yazar. Yani kralın cesedini koyuyoruz burada. Mumya için. Öncelikle sol taraf açıyoruz. yirmi yirmi yedi santimetre. Niçin? Kan ve su alıyoruz. Sonra dört iç organ alıyoruz. Hangi dört iç organ? Mide, bağırsak, akciğer ve karaciğer. Kalp yok. Kalp kalp. Yani tekrar mide, bağırsak, akciğer ve karaciğer. Dört iç organ, dört normal taş kavanoz koyuyoruz. Şimdi kralın cesedini boş, hiçbir şey yok. Çok tuz koyuyoruz, sonra kapatıyoruz. Kafa arkadan açıyoruz. Niçin? Beyin ve gözler alıyoruz. Ama beyin ve gözler önemsiz. Beyin ve gözler nerede? Nil Nehri açıyoruz. Nil Nehri çok göz var. Sonra çok büyük siyah renk koyulu biliyoruz. Zift. Biliyorsun zift asfaltı. Sonra kefen, keten, dokuz tane keten, kırk tane keten, elli tane keten. Şimdi mumya var. Mumya ahşap tabut içinde. Ahşap tabut taş tabut içinde. Taş tabut granit, taş tabut, ahşap granit on yedi taş mısır. Güzel. Şu an granit mutfak yapıyoruz.
Evet.
Evet. Bu granit taş tabut. Taş tabut adı ne habibi? Lahit.
Lahit.
Lahit. Evet. Sonra lahit mezar içinde. Ama mezar adı ne? Tahmin. Mezar adı ne? Hediye var.
Ne?
Soru cevap. Ha? Ha? Mezar adı piramit. Tamam.
Granit. Hmm.
Yani bu, aho, bu mezar. Mumya, ahşap tabut, lahit, sonra piramit.
Hmm.
Bu siyah piramit. Tamam habibi. Hepsi hieroglif alfabesi burada. Kaç harf var burada?
otuz iki.
Aferin, otuz iki. Yani mesela bu ne?
Kuş.
A harf.
A harfi kuş.
A harfi.
Hmm.
Bu ne?
B harfi.
B harfi. Bu R harfi. Bu göz ya da az gibi R harfi.
R.
Bu tabak ya da fincan gibi K harfi. Tamam. Bu su ya da Nil nehri N harfi. Tamam. Ama bu kartuş. Kralın isim içinde, kraliçenin isim içinde.
Hmm.
Burada iki kuş var, iki A harf var.
Hmm.
Evet, arasında. Bu ne? Bu harfi değil.
Evet tamam.
Bu sembol. Ama bu eski Mısır çok sembol var, çok işaret var. Kaç işaret var? iki yüzden fazla.
Hmm.
Ama üç önemli işaret var. Numara bir bu. Adı ne? Ankh. Söyle Ankh.
Aa.
Ankh ya da hayatın anahtarı.
Ah. Hmm.
Sonsuzluk, tekrar hayat.
Hmm.
Numara iki, Horus'un gözü. Horus kim? Horus büyük tanrı, şahin gibi.
Hmm.
Horus'un gözü, nazar sembolü. Ama numara üç önemli. Numara üç hangisi? Bokbuje. Biliyorsun Bokbuje, şans sembolü. Arkadaşlar, ikinci Ramses, yani ikinci Ramses, yirmi, yirmi, şimdi yirmi babası. Ama bu ikinci Ramses Sarayı halısı. Saray halısı. Kaç yıl bu hal?
Halısı.
Saray halısı.
Üç bin yıl fazla.
üç bin yıl. Fazla. üç bin yıldan fazla.
Üç bin yıl fazla. Tamam habibi. Tekrar. En önemli kral ikinci Ramses.
Evet.
Ama en meşhur kral
Tutankhamun.
Tutankhamun. Aferin. Tutankhamun koleksiyon nerede? İkinci kat var. Tutankhamun mumyası nerede? İkinci kat var. Tutankhamun mumyası nerede? La. Luxor şehirde. Luxor şehir. Ama Tutankhamun altın odası ikinci kat var. Ama burada Tutankhamun ailesi. Yani mesela bunlar kim? Tutankhamun dedesi ve Tutankhamun babaannesi. Tutankhamun dedesi adı Kral İmhotep. Ama Tutankhamun babaannesi Kraliçe Ti. Kraliçe İngilizce çay, tea gibi. Sonra Tutankhamun dedesi ve Tutankhamun babaannesi. Tutankhamun dedesi çok meşhur kral. Adı ne? Akhenaton ya da Eknaton. Neden Eknaton çok meşhur? Çünkü Akhenaton Hazreti Yusuf zaman. Yusuf zaman. Ama Tutankhamun annesi çok güzel ve meşhur kraliçe. Adı ne? Nefertiti. Kraliçe Nefertiti. Yalla habibi.
Tutankhamun'un halısı arkadaşlar. Bu halı üç bin yıldan daha fazla sürede geçmiş diyelim.
Sonu.